Merhaba arkadaşlar, LPS Popüler Miniş kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iki tane miniş açacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak kaplan minişimizi açıyorum. Bu arada bunlar LPS Your World uygulamasına okutulabiliyor. Ve açılmak üzere. Burada tokamız var. Burada kataloğumuz var ve kaplanımızı da çıkarıyorum. İşte açtım böyle minişimiz. Şimdi lama minişimizi açıyorum. İşte şapkası ve burada da minişimiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer bu videoda eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha da önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.